Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Dünkü videoda söz verdiğim işe başlıyoruz. Elimde bir peltier var. on iki volt beş amper. Peltier ne işe yarıyor? Kısaca ondan bahsetmekte fayda var. İç kısmında çok sayıda iletken bulunan sandviç panelden oluşan şöyle bir malzeme. on iki volt verdiğimiz zaman beş amper bir akımla çalışabiliyor. Bu peltieri çalıştırmak için on iki volt beş amper altmış wattlık bir güç kaynağı sizin işinizi görüyor. Çalışma prensibi çok basit. Şöyle bir soğutucu kullanarak buna voltajı verdiğimiz zaman bir tarafı aşırı derecede ısınıyor. Diğer bir tarafı da aşırı derecede soğutuluyor. Bu tarzdan sorular çok geldiği için ben de bu videoyu çekme gereği duydum. Öncelikle bilgisayarımızı kendi soğutucu bloğuyla çalıştıracağız. Aşırı derecede yüksek voltaj çektiği için pek kullanışlı bir malzeme değil. Aslında soğutma kısmı çok iyi. Bilgisayarda daha önce denemeler yaptım ben. Ama bizim şu anda yaptığımız iş tamamen bir deney amaçlı arkadaşlar. Deney için yapacağım. Daha sonra sökeceğim ve kendi soğutucusunu takacağım da kendi soğutucusuna bakar mısınız arkadaşlar? Basit, kalitesiz bir alüminyum kullanmışlar, incecik. Bunu bir yerleştirelim. Daha sonra bilgisayarımızı açalım. Stres testini yapalım. Belki belki diyorum bir de oyun oynayabiliriz. Ben kameranın yönünü değiştirirken sizler de videomuzu paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz diyorum ve videoya geçiyoruz arkadaşlar. Kendi soğutucu bloğunu takacağım. Şöyle kısa bir iki dakikada ondan test alacağım. Ve şu anda kendi soğutucusuyla çalıştırıyorum. Ne kadar sessiz, sakin. Isıya baktığımız zaman kırk beş kırk altı santigrat. Aynen iki tarafta da, burada da aynı. Core Temp ısı aracında da aynı şekilde gözüküyor. Dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, işlemci tarafını mutlaka hesap etmemiz gerekiyor. Yani soğuk üreten tarafını işlemci üzerine koymamız gerekiyor. İşlemci üzerine termal macunu sürdük. D C voltajla çalışıyor. Artı ve eksiden oluşuyor. Bu yazılı kısmı sıcak üretiyor. Diğer kısmı soğuk üretiyor. İşlemci üzerine şöyle basit bir izolasyon yapmak istiyorum. Fazla kullanmayacağımız için şöyle silikon falan kullanmak istemiyorum. Şimdilik idare edeceğiz. Uzun süre kullanılması gerekiyorsa mutlaka iyi bir şekilde izole edilmesi gerekiyor. Sıvı silikonlar var bu iş için kullanılan. Sıvı silikon tavsiye ediyorum. Kullanabilirsiniz. Silikon pencere bantıyla geçici bir önlem aldık buraya arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Aşağıdaki anakart sistem bin T L civarında bir sistem. Şimdi önlemimizi aldık. Kendi soğutucusu da çok basit. Şuraya bakar mısınız? İncecik, bakır da yok. Hafif bir soğutucusu var. Yani koca bir anakartın üzerine koyulan soğutucuya bakar mısınız? Peltierimizi düzgün bir şekilde yerleştirelim. Tam böyle işlemcinin üzerine oturması gerekiyor. Aksi takdirde sıkıntı yaşayabiliriz. Burada kullanacağım soğutucu bu anakarta uygun olmadığı için şöyle bir düzenek yaptım. Peltier'in üzerine de termal macun uygulamamız gerekiyor. Soğutucumuzun alt kısmına da termal macun sürmemiz gerekiyor.
Şu vida üzerinden bağlantılarını yapacağım. İşlemcimizin üzerine bu yöntemle soğutucumuzu kaliteli bir şekilde yerleştirdik. Bayağı sıkı oldu arkadaşlar. Bu da bir yöntem. Anakart için üretilmemiş, Peltier için üretilen bir soğutucu. Daha önce bunu buzdolabı yapmak için satın almıştık biz. Bunun sıkı olması gerekiyor ki soğutma iyi sağlasın. Peltier'den gelen artı kablomuzu bilgisayar üzerindeki Molex'lerden birisinin sarı kablosuna takıyoruz. Sarı kablo on iki volt arkadaşlar. Bunu bilmekte fayda var. Eksi kablomuzu da ortadaki soketlere takıyoruz. Peltier'imizin on iki voltunu buradan vermiş olduk. Bu fan da burada dursun. Bilgisayarımızı açıyoruz. Masaüstü kameraya geçeceğiz. Şöyle son bir kontrol edelim. Bir yerde bir terslik falan var mı? Butona bastığımız zaman duman çıkmasını istemiyorum. Şimdi bilgisayarımızı çalıştırıyoruz. Butona basıyorum. Bismillah diyelim. Duman çıkmasın bir yerde. Duman çıkmadı. Şu anda bilgisayarımız Asus yazısını gördük. Isı takibini masa üstünden yapmak istiyorum. Yani masaüstü kamerayla çekelim. Kaliteli olsun çekimimiz. Şu anda fanlar müthiş bir şekilde dönüyor. Masaüstü kameraya geçiyoruz. Şu anda boşta çalışıyor. yirmi dört, yirmi altı Core Temp ve A I D A altmış dört ikisini de kullanıyorum şu anda. İkisinde de ısı derecemiz yirmi altı santigrat, otuz santigrat arası yirmi altı, yirmi üç, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Boştaki ısı derecesi beni doğrusu hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Çünkü daha önce deneyler yapmıştım buna benzer. altı, yedi, sekiz, on arası boşta geziyordu. Peltier ile yaptığım deneylerde. Hatta bir ara sıfır üç, sıfır dört arası ısılar da aldım işlemci üzerinden. Yani eksi dört, eksi üç gibi. İki fan burada var. Kendi stok fanını da kenara koyduğum halde ısı artıyor arkadaşlar. Şöyle bastırayım diyorum biraz. Serbest bırakalım. Kendi haline bırakalım en iyisi. İşlemi fazla da uzun tutmak istemiyorum. Çünkü anakartımızı fazla izole edemedik. Sıkıntı yaşayabiliriz. otuz ikilerde geziyor. Şimdi strese başlayalım. Stres testinde ne yapacak? O çok önemli. Böyle doksanlara falan çıkacak mı? Merak ediyorum. Çünkü boşta otuz olduğuna göre streste muhtemelen doksanı yüzü bulur gibime geliyor. Eğer izin verirse, herhangi bir donma falan yapmazsa oyunda da test ederiz. Şu anda start diyeceğim ama korkuyorum biraz da arkadaşlar. Şu küçücük stok fanda bile boşta otuzlarda kırklarda geziyordu ısı derecemiz. Startı verdim ve fanın hızı artmaya başladı bu durumda. Enteresan. Enteresan arkadaşlar. Neden enteresan? Çünkü boşta da otuzdu. Strese verdim şu anda. Streste de otuz, otuz bakalım elli olacak mı? Yani böyleyse iyi.
Baştan hayal kırıklığı yaptı ama streste kendini toparladı. yüz üzerinden doksan puan aldı benden. Bu ısılar iyi. Çünkü şu anda işlemcimiz full çalışıyor. Ama başka işlemcilerde yapmıştım daha önce bu testi. Hatta eksi üçleri gördüğüm işlemcilerle bu işlemci arasında işlemciyle ilgili de bir fark olabilir. Peltier kalitesi de burada etken olabilir. Yani bütün peltierler aynı derecede iş yapmıyor maalesef. Onu görmüş olduk. Yani bu peltierler şu anda aldığımız otuz, süper. Fazla stresle tutmak istemiyorum. Stop diyorum. Stop da desem fark etmiyor. otuz kırklarda geziyor şu anda. otuz hatta kırkı hiç görmedik. otuz otuz iki o civarlarda. Bu ekranları kapatalım. Bilgisayarımıza yük olmasın ki oyun oynayacağız. Oyunda şöyle beş dakika falan bakalım. Isıyı takip edelim. Fark edecek mi? Stres testi ile oyun arasında bir fark olacak mı onu göreceğiz. Bu oyunda yüksek grafikli bir oyun yani. Normal bilgisayarlarda ısı değerleri altmış yetmişlerde geziyor. Bu oyunda özellikle altmış yetmiş o civarda. Bilgisayarın durumuna göre seksene doksana da çıktığı oluyor bazen. Oyun başlıyor. Bakalım ısılarımız otuz beşte şu anda. Ekran kartı elli, işlemci otuz yedi civarında. Aynen stres testinde olduğu gibi o değerlerde gözüküyor. Biraz kasıyor. Çünkü bu işletim sistemi bu bilgisayar üzerine kurulmadığı için kasması gayet normal. Aynı zamanda O B S'ten kayıt alıyoruz. Topa bir yetişsem, bir vursam, bir vursam bu oyunda hiç başarı sağlayamıyorum. Bugüne kadar saatlerce oynadım. İki kere gol atabildim. Şu topa bir vurabilsem, bu futbol iyi bilgisayarda oynanması gerekiyor. Aha da gol attı. Bizim takım attı. Bizim takım gol attı. Ben havada uçuyorum. Ben hiç topa dokunamadım bile halbuki. Sahada zıpladım durdum ama bizimkiler götürdü. Sağ olsunlar golü attılar. Topa bir kere dokunsam ya. Bir kere bir kere bir kere izin verin. Vallahi gol atmayacağım ha. Söz lan gol atmayacağım. Çok atıyorum ya. Şu topa bir dokunsam havada ha ha bir kere. İlk defa topa dokundum maç boyunca. Nerede top yahu? Aha da aha da aha da aha da. Şöyle kaz, kazara bir gol atamıyor mu şimdi? Hop aha da. Vallahi kendi kaleme gol atıyordum ha. Hadi hadi hadi. Hadi Nejdat Usta. Abi bu işi öğreneceğim ben. Hadi. Oh. Gole bak, gole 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 gole. Kaleye giden topu çıkarıyoruz ya. Demin iyiydim aslında. Topa bayağı bir hamle yaptım. Ulan bizim kale burası. Gözünü seveyim. Hadi. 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 Hadi Nejdat Usta. Hadi. Hadi. Uç uç uç. Uç. Hadi. Allah kaçırttım. Hadi. Hadi. Bir dur ya. Hemen zıplıyorsun yahu. Oo, biz tavanlarda geziyoruz. Top aşağı inmiş, haberimiz yok ya. Nerede top, nerede? Top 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 top. Seni top olasan değil mi top? dört sıfır. Şu anda bizim takım önde. Şu maç bitsin. Kapatalım. Yeter. Bizim takım iyi bu arada arkadaşlar. Gerçekten bizim takım mükemmel oynuyor. Şu anda dört sıfır öndeyiz. Hadi. Hadi şu topa bir vur ya. Bizim takım galip gelecek. Ben dokunmadan ama. Hadi lan. Bir kere boşta topa vurdum ha. Dokunabildim. Hadi lan.
Benim yüzümden gol yediler değil mi? Benim yüzümden gol yedik abi. Benim yüzümden. Yani bak şurada şu topu ben çıkarabilirdim. Neyse dört bir olsun. dört bir oldu. Maç bitmek üzere zaten. Aha da ikinci golü yedik. Aha da çıkardık. Helal olsun lan. Allah! Evet, maç bitiyor. Maç bitiyor. Bu arada otuz beş derecede biz kazandık. Peltier de kazandı. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu video çok isteniyordu. Sonunda bu videoyu da aradan çıkarmış olduk. En azından sorulara bir cevap niteliğinde olacaktır. Sorduğunuz zaman kanalımızda öyle bir video var diyebileceğiz. Performansa gelince şöyle bir kısa bir değerlendirme yaptığımızda arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Boşta da olsa, streste de olsa, oyunda da olsa otuz otuz beş santigratı geçmiyor. Bu da böyle bir soğutucu için çok istikrarlı bir durum. Oyuncu bilgisayarında müthiş bir şey. elli santigrat bile aranan bir ısı aralığı. Tek hayal kırıklığım bundan önce başka işlemcilerde yaptığım testlerdeki eksi üç, altı, yedi, sekizi göremedik. O benim kafamı karıştırdı biraz. O da dediğim gibi işlemci yapısı, peltier yapısıyla teknolojiyle ilgili bir durum olduğuna kanaat getirdim. Elektrik tüketimi de sizin için bir sorun değilse bu şekilde bir soğutucu bilgisayar üzerine montaj edilebilir. Anakart işlemci üzerinde gerekli izolasyonlar yapıldıktan sonra bu soğutucuyla yüksek performanslar yapılabilir. Gerçekten mükemmel. Yani streste, oyunda, boşta her türlü otuz otuz beş kırk santigratı geçmiyor. Bizim aradığımız bir ısı derecesi arkadaşlar diyorum ve bir dahaki videolarda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak sizler de kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı, bol kazançlı, mutlu, mesut günlerde buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.